Arkadaşlar hoş geldiniz. Çalışma zamanında Serpil Hoca ile beraber sembolik mantıkta do-, e, bir önermenin tutarlılığını değerlendirelim. Tamam mı? Doğruluk tablosuyla bir bakalım, denetleyelim. Tutarlılığına tutarlıdır, değildir, tutarsızdır diye şekilde, e, yorumlayacağız. Şimdi tutarlılık nedir? Bir önce ondan bahsedelim. Tamam mı? Bir önermenin tutarlılığı demek o önermenin bütün yorumlarının, e, ya da yorumlarından en az birinin doğru değeri alması demektir. Yani en az bir doğru yorum varsa o önermemiz tutarlıdır diyeceğiz. Tamam dostlar. Bütün yorumlar yanlışsa önerme tutarsızdır. Şimdi örneklerle daha güzel anlayacağız. Bak ben buraya yazdım. P neydi arkadaşlar? Önermemizde doğruluk değerimiz doğru ve yanlışmış. Şimdi en az bir tane doğru yorumum varsa ben buna tutarlı diyorum. Diğerine bakalım. Hiç doğru yorumum yok. Hepsi yanlışsa o zaman ben buna tutarsızdır diyorum. Bak şimdi tablomuzda değerlendirelim. P ve Q ise P veya Q'da. P mi yazdım? Q mu yazdım? P ve Q mu yazdım? P veya Q mu yazdım? P ve Q ise P veya Q'mu da yazdım. Şimdi neydi? Kalıp yargılarım vardı değil mi benim? Bunları unutmuyorduk. P iki tane doğruluk değeri alacaktı. Doğru doğru yanlış yanlış. Doğru yanlış doğru yanlış olan da Q'du. Şimdi ne yapıyorum? V olarak değerlendirdiğimde V'me bakıyorum değil mi? V'mi yazdım. Ee, V'yi ben nasıl ifade ediyordum? Hemen böyle elimle ters çatı, çatımı yapıyordum. Ters yukarıya doğru baktığımda e, önermelerden e, ikisinin de aynı anda doğru olması gerekiyordu. Tamam, ben doğruları yazdım, hemen baktım. Doğru doğruysa doğru. Tamam arkadaşım. Doğru yanlışsa yanlış. Seni doğru kabul edemiyorum. Yanlış doğruysa yanlış. Seni yine kabul edemiyorum. Yanlış yanlışsa yanlışsın kardeşim. Seni kabul edemiyorum. Gitti. P veya Q'ya bakacağım. Seni kapattım. Şöyle yapalım. Seninle işim yok. Senin kapattım. Değerini buldum. Şimdi veya'ya baktığım zaman doğru doğruysa doğru. En az bir tanesinin doğru olması yeterliydi veya'da. Doğru doğruysa doğru. Doğru yanlışsa doğru. Yanlış doğruysa doğru. Yanlış yanlışsa artık yanlışsın arkadaşım. Seni doğru kabul edemiyordum. Veya da. Tamam mı? Şimdi ikisinin değerlendirmesi bakalım. Bak P ile Q ile işim bitti. Şimdi geldik. P ve Q ise P veya Q'ya. Ben bu ikisini değerlendirmesini buldum zaten. İse eklemiyle birbirine değerlendireceğim. Şimdi ise de neydi? Ee, ilk önermemde D doğru, ikinci önermemde Y yanlış varsa yanlış, diğer her koşulda doğru kabul ediyorum diyordum değil mi? O zaman bakıyorum. D, D, D. Yanlış doğru ise doğru, yanlış doğru ise doğru, yanlış yanlışsa doğru. En az bir doğru olması yeterliydi benim için. Şimdi bak.
En az bir doğru olması benim tutarlı dememe yeterliydi dostlar. Şimdi bakalım biz bunları kendimiz çözelim. Bir de kendimiz değerlendirelim, tamam mı? Yapıyordum, beraber yapınca daha iyi anlarız diye düşününce bıraktım. Şimdi örneklerimize baktık. Önermede tutarlılığın denetlemesi dedim. Baktım P veya Q ve P ile değerlendirmemi istiyor. Ben ne yapıyorum? Hemen P'mi yazdım, Q'mu yazdım. Değildirli bir ifadem var mı? Yok. O zaman devam ediyorum. Sıra P veya Q'da. Sonra baktım ne var? İkisinin V ile değerlendirilmesi P veya Q, V, P kaldı. Her zaman P'm neydi? Doğru, doğru, yanlış, yanlıştı. Q'm neydi? Doğru, yanlış, doğru, yanlıştı değil mi dostlar? Şimdi veya'da ne yapıyordum? Önermelerden, bileşenlerden en az birinin doğru olması yeterliydi benim için. Değil mi? O zaman doğru doğruysa doğru. Doğru yanlışsa yine doğru. Yanlış doğruysa yine doğru. Yanlış yanlışsa artık doğru olmadığı için seni yanlış kabul ettim dostum. Şimdi P ve P veya Q değerlerini buldum. Bana V P'yi bulmamı istiyor. Ben o zaman Q'la benim işim yok. Ben Q'mu kapattım. Tamam mı? Buna bakmıyorum. P veya Q P ile değerlendirmemi istiyorum. Tamam mı? Şimdi doğru doğruysa neydi? Doğruydu. Değil mi? Doğru doğruysa neydi? Doğruydu. Doğru yanlış. Aha, seni doğru kabul edemem. Biliyorsunuz V'de böyle yapıyorduk. Çatımızın altından sadece doğru, ikisinin de doğru olması gerekiyordu. Doğru yanlışsa yanlışsın. Yanlış yanlışsa yanlışsın dostum. Seni kabul edemiyorum. Peki baktığımda ne yaptım? En az bir doğru yorumum var mı benim? En az bir doğru yorumum var. O zaman ben sana ne diyeceğim? Tutarlısın diyeceğim. Değil mi arkadaşım? Sen tutarlısın. Bitti. Şimdi gelelim bir tane daha örneğimize. Bunu da diğer rengimize yazalım. Şimdi P ve değil P ve Q önermesinin tutarlılığını denetliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ne yaptım? Önce P'mi yazdım. Ne yazdım? Ne yaptım? Sonra Q'mu yazdım. Bunlar her zaman kalıptı. Değil de bir ifadem var mı? Var. Değil P'm var. Onu da yazıyorum. Değil P. Sonra sırada ne var? Başka yok. Değilli ifadem. P ve değil P'yi hemen yazıyorum. P ve değil P mi yazıyorum? Ne kaldı? İkisinin V eklemi ile değerlendirilmesi. Yazdım. P ve değil P'nin ve Q ile birleştirilmesi, denetlemesi kaldı. Şimdi benim standart kalıp yargılarım neydi? P her zaman doğru, doğru, yanlış, yanlıştı. Q her zaman neydi? Doğru, yanlış, doğru, yanlıştı. Şimdi değil P'ye bakıyorum. Hemen Q'yu kapattım. Q ile işim yok. Değil P. Doğrunun değili yanlış. Doğrunun değili yanlış. Yanlışın değili doğru. Yanlışın değili doğruydu dostum. Tamam. Şimdi neyi buldum?
P, P burada. Değil P burada. İkisini değerlendirdim. Ve eklemiyle değerlendiriyorum. O zaman yine Q ile işim yok benim. Q'yu kapattım. Ne yapıyorum? V'de iki e, önermenin de benim iki bileşenin de benim için doğru olması gerekiyordu değil mi? Doğru yanlışsa yanlışsın dostum. Doğru yanlışsa yanlışsın. Yanlış doğruysa yine yanlışsın. Yanlış doğruysa yine yanlışsın. Benim için ikisinin de doğru olması gerekiyordu. Hepsi yanlış. Peki şimdi neredeyim? Buradayım. Şimdi P ve değil P'yi buldum mu? Buldum, değerlendirdim. Q'm burada benim. Evet, o zaman bunlarla işim yok. Ben P ve değil P ile Q'yu değerlendiriyorum değil mi? O zaman bakalım şimdi. V ile yine değerlendiriyorum. Yine aynı şekilde iki bileşenimden e, hepsinin ikisinin de e, aynı anda doğru olması gerekiyordu. Baktım. Yanlış doğruysa yanlış. Yanlış yanlışsa yanlışsın kardeşim. Yanlış doğruysa yine yanlışsın. Yanlış yanlışsa yine yanlışsın arkadaşım. Tamam mı? Baktım. Hiçbirinde en az bir tane de olsa bir doğruluk değeri, bir doğru yorumum var mı? Yok, değil mi? O zaman bütün yorumlarım yanlışsa sana ben bu önermeye ne diyorum? Tutarsızsın diyorum. Tutarsızsın kardeşim diyorum. Anlaştık mı dostlar? Bu kadar. Şimdi bak yeniden söyleyelim. Gelelim. Doğruluk tablosunda denetlemeye baktığımızda tutarlılıkta ne dedik? Bir önermenin tutarlı olabilmesi için en az bir doğru yorum olması gerekiyor değil mi? En az bir tane doğru yorum varsa biz ona tutarlısın diyorduk. Bak burada hepsi doğru çıktı. Hepsinin değil, bir tane olması yeterli ama bu bir önermenin tüm yorumlamaları doğruysa buna da totoloji diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde en az bir doğru yorum olması yeterli. Bak yine yaptığımız gibi bu da, da tutarlı diyoruz. En az bir tane olması yeterli. Fakat burada dört yorumdan hiçbir tanesi tutar, e, doğru değil olmadığı için buna da tutarsızsın, tutarsızsın diyoruz. Tamam mı dostlar? Bu şekilde bir iki tane e, soruyla e, çok güzel olacağına inanıyorum. Bol soru çözüp e, tekrar yaparsanız konuyu daha iyi anlayacağınıza inanıyorum. Zor değil. E, tekrarlar soru çözümü. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Çok sağlıklı ve çok başarılı kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.